Yalı Çapkını yeni bölümünde Seyran ve Ferit için sürpriz gelişmeler yaşanacaktır. Her ne kadar Ferit Seyran'a ve aşkına sahip çıkacak olsa da Halis Ağa olanlara engel olmak için yargı dağıtmaya devam edecektir. Çünkü Seyran'ı gözünde tamamen bitirmiş durumda. Fakat Ferit'in göstereceği cesaret Saffet ve Halis Ağa'yı eski günlerdeki gibi tekrar karşı karşıya getirecektir. Tarık'ın annesi de ortalığın karışmasında büyük rol oynayacaktır. Pelin ve annesi heyecan içerisindeyken Ferit ise Pelin'e hayatı zehir edecektir. Öte yandan Suna ve Saffet'in düğün hazırlıkları tüm hızıyla devam ederken Abidin ise Suna'yı gelinlik içinde görünce kahrolacaktır. Her şeyin bittiğini düşünen Abidin canına kıymak isteyecek. Fakat Ferit hem Abidin'e hem de düğünün olmasına engel olacaktır. Abidin ve Ferit onca korumaya karşı tek yürek olup Suna'yı düğünden kaçıracaktır. Artık herkes için geri dönüşü olmayan bir yola girmiş olacaklar. Analizimiz bu kadardı. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın.